Herkes beni över ama ben kendimi övmem. Nedendir? Çünkü herkes bu dünyada özeldir. Ah tabii ki. Ver. Ama vermeyeceğim, sana ne? Ama vermem gerekiyor. Bana çok lazım. Vermeyeceğim, sana ne? Ya of, terbiyesiz. Ne yapacaksın? Terbiyesizim zaten. Terbiyesiz gılıklı gıcık. Herkes bu dünyada özeldir. Ne demişler? Herkesin güzelliği bize önemlidir. Ah yani sen beni suçluyorsun öyle mi? Aa! Beni suçlayan bir kardeşim var. Yuh sana.